Merhaba arkadaşlar, Vlog altıdan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün size vlog altı çekemedim yeni kıyafetlerle, sonunda bugün giymedim. Hep giyiyorum vloglarda. Bugün giymeyeyim dedim ben de. Muz yok bugün, muz yok, muz yok. Bugün yine kulaklıkta video izliyordum. Bugün yeni okuldan geldim diyeceğim. Hayır, gelmedim. dört şu an saat arkadaşlar ama ama bugün bizim cumartesi ya. Bugün yarım gündü ve bugün biz bir buçukta eve geldik. Bugün yarım gün olduğu için bir buçukta eve geldik tabii. Aradan bayağı geçti. üç saat geçti, dört saat geçti. Yukarı Utku çağırmaya yok. Gittim, Utku yoktu maalesef. Açtım biraz falan oynadım. Sinirlerim tavana çıktı. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi ben oyun serilerini yaptım ama falan oyun seri çekmeyeceğim. Sinir olacağım diye çekmiyorum. Sinir olurum diye çekmeyeceğim zaten. iPad'den oyunları çekeceğim bilmiyorum ama bugün da video çekmek istiyorum. Boş gündeyim şu anda zaten. Yarın pazar, yarın da video gelecek tabi de boş zamanlarımda video çekmeye başlıyorum çünkü artık yoğunlaştı derslerimiz. Onun için öyle yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben <laughs> vlog beşe baktım. Dün koydum ben. Bir görüntüleme bile yok. Bir bak bir. Ben bir izledim. Ama sarmamış galiba, bilmiyorum. Tabii yarısına kadar izlemişimdir çünkü biliyorum. Olsun, olsun artar, artıyor. Benim Galatasaraylı. Biraz boğazım ağrıyor. O kadar yani. Ee, şimdi arkadaşlar ben yeni vlog başlatacağım. Sonra şey demeyin yani aynı kıyafeti giymiş falan diye. Yani aynı kıyafet. Şimdi başlayacağım zaten vlogdan sonra. Bu vlogu da bu vlogu hemen koyarım belki, bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi neyse arkadaşlar. Ben telefonla çekiyorum ya. Neyse arkadaşlar videomuzu bitirelim. Vlog altın sonuna gelelim. Vlog yedide görüşmek üzere. Bay bay.